Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere internetten nasıl para kazanabileceğinizi göstereceğim. Yani bu göstereceğim uygulama %100 güvenli. Herhangi bir yatırım yapmanıza gerek yok. Sizden TC kimlik numarası ve buna benzeyen şeyler istemiyor. Sadece telefon numaranızı girip doğrulama kodu geliyor. O kodu giriyorsunuz ve isim soyisim, kendinize bir şifre oluşturuyorsunuz ve uygulamaya kaydoluyorsunuz. Nasıl kaydolacağınızı da göstereceğim. Ben zaten kayıtlıyım. Şimdi nasıl para kazanacağınızı ilk anlatayım. Yani uygulamaya kaydolduktan sonra size 30 günlük, normalde bu robotlar parayla alınıyor ama ilk kaydolduğunuz için size 30 gün geçerli bir robot veriyor. O robotu etkinleştiriyorsunuz. Bakın, etkinleştirmezseniz para kazanamıyorsunuz. Etkinleştirmeniz gerekiyor. Etkinleştirdikten sonra 30 gün boyunca o robot size para kazandırmaya başlıyor. Bir de ayrıca etkinlikler var. Yani 10 kişiyi davet edince 150 TL, 300 kişiyi davet edince 300 TL alıyorsunuz. Yani 80 kişiyi davet edince 500 ya da 600 lira olması lazım. O civarda bir şey alıyorsunuz. Yani ne kadar fazla kişi davet ederseniz o kadar fazla alıyorsunuz. Onun için yani para kazanmak istiyorsanız arkadaşlarınızı davet edin. Arkadaşlarınızdan gelen komisyonlar yani gece saat 00.00'da hesabınıza yatıyor. Hesabınıza yatıyor yani. Şimdi uygulamaya geçelim. Size daha detaylı anlatayım. Uygulamanın linki yani açıklama kısmında verdim. Linki direkt basıyorsunuz. Sizi zaten aynı sayfaya atıyor. Benim şu an geldiğim sayfaya. Buraya ilk olarak kullanıcı adınızı, yani bir kullanıcı adı oluşturacaksınız ama bunu daha önceden yani siteye üye olan arkadaşların kullanıcı adıyla aynı olmaması lazım. Ondan sonra telefon numaranızı giriyorsunuz. Girdikten sonra şuradan doğrulama kodu alıyorsunuz. Oraya bastıktan sonra size bir mesaj geliyor. O kodu buraya alana yazıyorsunuz, bu alana. Daha sonra kendinize bir şifre oluşturuyorsunuz. Oluşturduğunuz şifreyi alt tarafa da yazıyorsunuz. Ondan sonra kaydola basıyorsunuz. Ben daha önceden kaydolduğum için direkt giriş yapıp geliyorum. Kaydola bastıktan sonra kaydoluyorsunuz ve sizden buradan az önce oluşturduğunuz şifrenizi ve telefon numaranızı istiyor. Girdikten sonra tekrardan giriş yap diyorsunuz. Ben şimdi giriş yapıyorum. Evet arkadaşlar, kaydolduk. Yani giriş yaptık. Ben zaten giriş yaptım. Siz de giriş yapmışsınızdır. Benim yaptığım şekilde yaparsanız. Şimdi giriş yaptıktan sonra hediye robotunuzu aktif etmeniz gerekiyor. Onu buraya basıyorsunuz. Bastıktan sonra şurada öde yazıyor. Ödeyi tıklıyorsunuz.
Daha sonra şuradan robot sayım 0 yazacak size. Ben de 1 yazıyor. Basıyorsunuz. Ben de burada duraklat yazıyor. Ben çünkü hediye robotu aktif ettim. Sizde etkinleştir yazacak. Etkinleştiriyorsunuz. Etkinleştirdikten sonra bu aşağı gelip buradan davet kodunu paylaş diyorsunuz. Şuradan direkt kendi linkinizi alıp arkadaşlarınıza gönderin. Arkadaşlarınız da sizin linkinize girdiği zaman, yani 10 kişi olduktan sonra, yani 10 arkadaşınızı davet ettikten sonra size bir tane hediye robot veriyor. O hediye robotu etkinleştiriyorsunuz ama bu normal robot değil. Normalde bunu yaklaşık 138.000 TL alıyorsunuz o robot ama 10 kişi davet edenlere 1 saatlik ücretsiz veriyor o robotu. O robotu da aynı şekilde etkinleştireceksiniz. 1 saat boyunca o robot size 1 saatte 10 dolar para kazandıracak. Ama bunun için ilk olarak 10 arkadaşınızı davet etmeniz gerekiyor. Davet ettiğiniz kişilerin de robotu aktif etmesi gerekiyor. Yoksa yani robotu vermiyor 10 kişi olsanız da hepsinin robotu aktif etmesi gerekiyor. Aktif ettikten sonra zaten direkt depoya iniyor robotunuz, yani hediye robotunuz, onu etkinleştiriyorsunuz. 30 kişi yapınca da 2 tane hediye robot veriyor. Bir saatliğine ikisini de etkinleştirdikten sonra 20 dolar alıyorsunuz. 80 kişiye veriyor. 150 kişi olunca veriyor. Şimdi buradan ben mesela 30 kişiye yakın kişi davet ettim ve günlük kazancım 7.15 dolar. Yani dün mesela paramı çektim. Şu an hesabımda 8 dolar var. 113 TL. Günlük bana şu an 100 ile 110 arası geliyor. Siz de ne kadar çok kişiyi davet ederseniz o kadar fazla kazanıyorsunuz. Yani gördüğünüz gibi ben robotlardan 78 dolar kazandım. Davet ettiğim kişilerden de 42 dolar kazandım. Şuradan para çekme kaydı diyeyim. Şurada 11 dolar çekmişim. 9.4, 18.8, 26.32. Bunların hepsi başarılı. Gördüğünüz gibi. IBAN'ınızı girmeniz yeterli. Yani paranızı çekmeniz için. Yani dediğim gibi bakın 0404'te 26 dolar çekmişim. 05'te 18 dolar, 07'de 9.4, 09'da 0.9. Akşama doğru yani büyük ihtimalle yine 100 dolar 100 TL gelecek. 200 lira çekeceğim yine. Yani dediğim gibi siz de bu şekilde para kazanabilirsiniz. Video bu kadardı. Site kesinlikle güvenli. Zaten site sizden yatırım yapmanızı istemiyor. Yani para yatır sana şu kadar vereceğiz demiyor. Arkadaşlarınızı davet edin ya da diyor ki hediye robotunuzu aktif edin. Size günlük şu kadar para vereceğim diyor. Yani bu videoyu dikkatli bir şekilde izlediyseniz zaten 10 kişi de çağırsanız siz yani günlük 30-40 lira para kazanırsınız. O çağırdığınız kişiler de çünkü başkalarını çağıracak. Yani ben 10 kişiyi çağırdım. Benim çağırdığım 10 kişi de her bir robotu yani aktif etmesi için 10'ar kişi çağırması gerekiyor. O zaman ekibimiz yani onun çağırdığı 10 kişiden de bana komisyon gelecek. Ekibimiz 100 kişi oluyor. Yani aynı şekilde sizde de. Siz arkadaşınızı çağırdınız. 10 tane arkadaşınızı çağırdınız. O çağırdığınız 10 arkadaşınız da 10 tane arkadaşını çağırdığı zaman otomatik olarak zaten ekibiniz 100 kişilik bir ekip oluyor. Yani 110 kişilik hatta. O şekilde de günlük yani 15-16 dolar alabilirsiniz. Zaten uygulamaya girdikten sonra Telegram kanalları da var. O kanala da girebilirsiniz. Orada zaten detaylı olarak anlatıyor yöneticiler. Videomuz bu kadardı. Hoşunuza gittiyse like atarsanız sevinirim. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.